Bu çöreği bir yiyen bir de yemeyen pişman. Öyle lezzetli, yumuşacık, pamuk gibi bir çörek tarifi hazırlıyoruz ki evde soğan varsa hiç durmayın. Hemen hazırladığım bu soğanlı çörek tarifini mutlaka deneyin. Kanalıma henüz abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Öncelikle soğanı hazırlayarak başlayacağız. Bunun için 1,5 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra doğramış olduğum 2 büyük soğanı ekliyorum ve üzerinden yaklaşık 1,5 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığından daha az olacak şekilde karabiberini ekleyip tüm malzemelerle soğanı güzelce karıştırıyorum. Burada karıştırırken soğanın böyle katmanlarından iyice ayrılmasını sağlayalım ki karamelize olurken hepsi güzelce karamelize bir hale gelsin, güzelce yumuşasınlar. Kapağını kapatıp orta yüksek ateşte soğanı pişmeye bırakıyorum. İlk etapta özellikle çok fazla sık karıştırmıyorum. Çünkü karamelize olması için birazcık dibini tutması gerekecek. Sadece yumuşamaya başladıktan sonra bir tur karıştırıyorum ve sonrasında o istediğim karamelize hale gelinceye kadar asla karıştırmıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Anlatmak istediğim tam olarak bu. Dibinin böyle birazcık tutup soğanın güzelce karamelize bir renk alması gerekiyor ki istediğimiz o karamelize aromalı soğanı hazırlamış olalım. Bu kıvama geldikten sonra soğanımız artık hazır. Hemen ocaktan alıp soğumaya bırakalım ve hamurun yapımına başlayalım. Bunun için 3,5 su bardağı unu yoğurma kabının içerisine alıyorum ve unun ortasına çukurlaştırıyorum. Çukurlaştırmış olduğum kısma oda sıcaklığında olan bir çay bardağı su, yine aynı şekilde oda sıcaklığına gelmiş bir çay bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz kullanıyorum. Tuzu mutlaka kenarlara olacak şekilde döküyoruz. Yani unun üzerinden döküyoruz. Mayayla ilk etapta temas etmesini istemiyorum. Ve ardından yarım pakette yaş mayayı çukur kısmı ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle orta kısmından sıvılarla birlikte unu karıştıracağız ve sonrasında kenarlardan unu içeriye doğru çekerek yumuşacık kıvamlı bir poğaça hamuru gibi güzel bir hamur hazırlamış olacağız. Hazırlamış olduğumuz nefis soğanlı böreğin hamuru artık çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şöyle hemen kıvamını, yumuşaklığını size yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel yumuşacık bir hamur olacak ama asla ele yapışmayacak. Hamurun alacağı un miktarı kullandığınız yoğurdun su durumuna göre değişiklik gösterebilir. O yüzden mutlaka kontrollü olun. Eğer bu kıvama gelmezse un ilavesi yapabilirsiniz. Az az olacak şekilde ama. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamurun üzerini streç film ile kapatıp 1 saat mayalanmaya kaldırıyorum.
Hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi neredeyse 3 katına kadar çıkmış. Hemen üzerine açıp hamurun havasını almayla işe başlıyorum. Hamurun şöyle hızlıca havasını alacağım ve ardından tezgaha alıp birkaç dakika yoğurup hem hamurun içindeki havasının çıkmasını hem de maya kokusunun çıkmasını sağlayacağım. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis hamur işi tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Hamurun yumuşaklığını, güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel, yumuşacık bir hamur. İstediğiniz hamur işi tarifinde kullanabileceğiniz şahane bir hamur oluyor. Şimdi hazırlamış olduğum bu hamuru merdane yardımıyla şöyle birazcık genişletip hazırlıyorum. Hamuru dikdörtgen bir şekilde açarak hazırlıyorum. Sonrasında içine hazırlamış olduğumuz karamelize soğanını ekleyeceğiz. Şimdi hemen hazırladığım karamelize soğanı şöyle hamurun ortasına gelecek şekilde döküyorum. Ve ardından bir kaşık yardımıyla güzelce yayıyorum. Burada soğanı yayarken hamurun alt ve üst ucuna çok yaklaştırmadan yayıyorum. Çünkü hamuru kapatırken uçları birleştirmemiz gerekecek. O yüzden kapatmada zorlanma olmasın, yapışmasında bir sıkıntı olmasın hamurun diye bu şekilde kenarlara çok yaklaştırmadım. Karamelize soğanın üzerinden de lezzetine lezzet katmasını istediğim için bolca kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Gerçekten sadece bu iki malzemeyle öyle lezzetli bir çörek oluyor ki yemeye doyamayacaksınız. Bakın çok iddialıyım. Beni tanıyorsanız zaten ben hiçbir zaman boşa konuşmam. Bu çöreğe de bayılacağınıza eminim. Şöyle güzelce sıkıca olacak şekilde çörek hamurunu sarıyorum. Son kısma geldikten sonra hamurun alt ucundan tutup üste doğru çekerek yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi özellikle boş bıraktığımız kısım hamurun rahatça yapışmasını sağladı. Elimle de güzelce destekleyip hamurun birbiriyle iyice yapışıp bütünleşmesini sağladıktan sonra sıra geliyor dilimleme aşamasına. Yaklaşık 1,5 parmak eninde olacak şekilde şimdi hazırlamış olduğum soğanlı, kaşarlı çöreği hemen dilimleyerek hazırlıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu nefis soğanlı çörekleri yağlı kağıt serilmiş yuvarlak büyük boy borcamın içerisine tek tek alıp yerleştiriyorum. Şimdi bu çörek aslında dızmana böreğinin ya da şöyle söyleyeyim dızmana çöreğinin bir farklı versiyonu olarak yaptım ben. Yani düşündüm, dedim ki çok güzel, çok lezzetli bir börek oluyor ama ben bunu nasıl farklılaştırabilirim diyerek bu şekilde karamelize soğan ve kaşar peyniri ile denemeye karar verdim. Ve göçmen böreği olan dızmana böreğinin bir farklı versiyonunu hazırlamış oldum. Ama içeriği farklı olduğu için özellikle dızmana böreği olarak adlandırmıyorum. Sonra bana kızıyorsunuz öyle yapılmaz böyle yapılmaz diye.
Ama ben yine de anlatmak istedim. Şimdi hamurları borcamın içerisine aldıktan sonra üzerine güzelce bastırdım. Ve sonrasında da dızmana böreğinin sosundan hazırlıyorum. Çünkü dediğim gibi onun farklı bir versiyonunu hazırlamış oldum. Sos için oda sıcaklığındaki bir yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurdun üzerine eritilmiş 2 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı biraz ılındıktan sonra eklerseniz iyi olur, yoğurdu kesmesin. Sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıp dızmana çöreğine sosundan da hazırladım ve hazırlamış olduğum soğanlı çöreklerin üzerine güzelce gezdiriyorum. Sosu güzelce gezdirdikten sonra her yerine yayılması için fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Fırça yardımıyla sosu da her yerine güzelce sürdükten sonra artık pişirmek için hazır oluyor. Özellikle bu sos bu çöreğe öyle lezzet katıyor ki gerçekten inanamazsınız. Yani sade pişirmenizdense bu sos ile pişirmek inanılmaz fark yaratıyor. Hazırlamış olduğumuz soğanlı çöreği önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık 35 dakika pişirdim. Altı ve üstü nar gibi kızardıktan sonra fırından çıkarıyorum ve ilk sıcağı çıktıktan sonra artık servis etmek için hazır oluyor. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Bir de yumuşaklığını şöyle göstermek istiyorum. O kadar güzel, o kadar yumuşacık pamuk gibi bir çörek oluyor ki yemeğe doyamayacağınız en güzel, en lezzetli hamur işi tariflerinden bir tanesi kesinlikle. İster kahvaltılık hamur işi tarifi olarak hazırlayabilirsiniz. İster 5 çayına, çay yanına atıştırmalık olarak hamur işi tarifi olarak hazırlayabilirsiniz. Hangi öğüne hazırlarsanız hazırlayın ama mutlaka bu nefis yumuşacık soğanlı çörek tarifimi deneyin diyorum. Şöyle kıvamın dokusunu göstermek istiyorum. Bakın kaşar peyniri içinde efsane bir şekilde erimiş ve karamelize soğanla da lezzet uyumu muhteşemdi. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.